Merhaba. Ee, bugün yaptığım alışverişi sizlerle paylaşacağım. Ee, ben YouTube'da çok fazla alışveriş videosu gördüm ve açıkçası gerçekten izlerken acayip keyif alıyorum. Yani e, yeni ürünleri hani internette nasıl online e, gezi kıyafetlerine vesaire bakarken böyle keyif alıyorum. Aynı şekilde keyif alıyorum. E, o yüzden de ben de kendi yaptığım alışverişi paylaşmak istedim. Tabii ki önce çok meşhur olan Gratis'le başlayacağım. Ee, şöyle bir durum var tabii. Ee, Gratis'te ben bir alışveriş merkezine girdiğim zaman tek bir Gratis'tekine bakmıyorum. Yani e, başka bir gün içinde zaten çok fazla alışveriş merkezi geziyorum ve diğer alışveriş merkezlerindeki gratisleri de geziyorum ve gerçekten her birinde de farklı şeylere dikkat çekebiliyor. E, reyon dizilişine göre vesaire değişebiliyor bu durum. E, o sebeple de ben de şey yapmak istedim. E, böyle bakın küçük poşet. Her girdiğim yerden farklı bir şey almışım. O yüzden de belki buradan daha bir kampanya mampanya almadığım bir şey varsa sizle paylaşabilirim. Şimdi öncelikle bu çok severek aldığım bir şey var. Onu bir kenara koyacağım. Onu sonra göstermek istiyorum çünkü. Ee, şöyle birden fazla olarak hmm, üçlü olarak bunun fiyatı ne kadardı? yedi doksana satılıyor üçlü olarak. O yüzden ben de yedi doksana kaçırmak istemedim. Neden bu kadar çok aldım? Gerçekten çok kullanıyorum. Evde sular mı yok diyeceksiniz ama var. <laughs> Gerçekten e, özellikle yaz gününde çok kullanılıyor. Makyaj için kullanmıyorum. Makyaj için genelde çünkü yüzümü yıkayarak temizlemeyi tercih ediyorum ama e, çok kullandığım bir ürün. O yüzden çok aldım. yedi doksana aldım. Sonra evet. Yine bir çok alışverişim. <laughs> Doğu kremler. Ee, orijinal Body Silk e, kremleri. Nemlendirici vücut, el ve vücut kremi. Ee, bunun bir de iki tane de şey aldım tabii. Ee, tıp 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 tıp. Böyle yapalım. İki tane de el kremi aldım. Çantada taşımak için aldım bunları. Ee, yani evde süreceğim miktar çok daha fazla olduğu için bacaklara vesaire sürdüğüm için e, çok miktarda olacak şekilde aldım. O yüzden de bunu da O şekilde aldıktan sonra tabii biliyorsunuz böyle e, Gratis'in şey kampanyaları oluyor. Bu arada Gratis kartı da size göstereyim. Böyle bir kartla oluyor. Eğer Gratis'ten çok fazla alışveriş yapmayan biri varsa ve izliyorsa onun için bir şey olsun diye. E, Gratis karttan alışveriş yapana beş liraya mı ne? Öyle bir şey veriyorlar. beş liraydı ya. Yanlış hatırlamıyorsam beş lira olması lazım. Veriyorlar. Ee, aldım ama şunu kesinlikle paylaşmak istiyorum. Bende ve annemde çok ilginç bir özellik var. Şey yani biz yaptığımız alışverişlerde bir yere bakmıyoruz da birden fazla yere geziyoruz. Normalde bunun fiyatı on lira biliyorsunuz. Ee, çok fazla yerde çok fazla tespit yapıyoruz. İdeal Market'te bunu dört doksana tek, hani herhangi bir üstü alışveriş şeklinde değil, dört doksana tek fiyat olarak satıyorlar. O yüzden biz de e, bu beş lira üzeri alışveriş olanı aldım ama onun haricinde tabii yine bu kadar çok olmasının sebebi gratis poşetinden çıkarıyorum. Hazırlık için hepsi bir arada dursun diye böyle yapmıştım. Ee, böyle çokça aldım. Bunlar bana yetecek gibi duruyor. Bakalım şimdi bunları da buraya koyalım. Sonra Gratis'ten hem acaba önce bunu mu açsam? Yok, bunu açayım ya, değil mi? Bunu göstereyim daha doğrusu. Ben bunu aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Aman. <laughs> Tabii pencereler açık. O yüzden böyle çarptı. Dediğim gibi bunu aldım. Çok da hoşuma gitti. Ya aslında şunun şöyle sade görünüşü var ya. Böyle de güzel ama şöyle ayrı bir hava katmıyor mu ya? Ben şey düşündüm, hani artık bu karton ama buraya yapıştırsam falan mı? Çünkü gerçekten çok güzel duruyor ya. Neyse, e, açalım, içini gösterelim. Şu şekilde. Ya bir resmen çanta gibi ya. Ben çok sevdim bunu ya. Şöyle açalım neyse buraya. E, şöyle herhangi bir ıvır zıvırlarımızı koyalım falan. Böyle seyahat çantası şeklinde bir gözü var. Ama burada da şöyle fırçaları falan vesaire koymak için var. Bu böyle çanta edasında olabilir. Aynı zamanda e, çanta edasında olmasıyla beraber kendine bakarak video yapmak ne kadar zor ya gerçekten. Çünkü sürekli bir saç baş düzeltme, belki e, böyle bir hani şey modunda değil de kendimi görmeyeceğim şekilde yapsam daha mı rahat olurum bilmiyorum ama o zaman da kameraya tam hiza geldiğini göremem herhalde. Neyse, boş geyiklere girmeyeyim.
Ee, çanta, taşıma çantası gibi de çok şık geldi. Onun haricinde şuradan düşündüm ki aslında belki de bu hani böyle duvara asmalı, bütün makyaj setlerini duvara asmalı şekilde de yapılmış olabilir diye düşündüm. Bilmiyorum. Ben bütün fonksiyonlarıyla kullanabilirim. Şöyle son halini göstereyim şöyle. Çünkü çok sevdim, çok sevdim. Gelelim gratisten. Ups. Aman Allah'ım. İki tane bir şey almışım ya. Biri bu. Ruj gibi görünse de kapatıcı. Biri bu. Kaş kalemi. İkisini de tanıtacağım. Şimdi ben normalde e, kapatıcı makyajlarımda hiç kullanmıyordum. En son ve hatta ilk kez lisede kullandım. Lisede biliyorsunuz çünkü makyaj falan durumları yasak. O yüzden ben de lisedeyken sadece kapatıcı sürerek gidiyordum ama o sürdüğüm kapatıcı böyle fırça ucuna şeklindeydi. Onu da çok fazla açıkçası şey yapmıyordum. Böyle beğenerek kullanmıyordum. Bir de sanırım lisedeyken çok fazla <laughs> makyajdan anlamadığım için tenimi daha açık, çok çok daha açık. Normalde açık olması gerekiyor zaten de çok çok daha açık bir şekilde şey yapmışım. Almışım herhalde, bilmiyorum. Ya çok fazla lisede kullanırken hoşuma gitmemişti. Onun üzerine de daha fazla devam ettirmedim. Fakat ee, şimdi tekrar kullanmaya karar verdim. Bu arada yüzümde de bilmiyorum. Şimdi uzakta olunca terden nasıl şey olmuşum. Uzakta olunca da yani kapatıcı şey duruyor ama terden makyajım gitmiş resmen, <laughs> size göstermek istediğim. Neyse. Ee, kapatıcı bu şekilde kullandım tabii. Bu şekilde ruj şeklinde ve bu şekilde sürmek benim hoşuma gidiyor. O yüzden bu şekilde aldım. Golden Rose'un. Ne kadar aldım? Ne kadar aldım? Ee, Stick Concealer diye geçiyor Golden Rose'un. on üç elliye almışım. Ya gerçekten iyi de bir fiyat kapatıcı için. Çünkü bu fiyatlara benzerinde yok. Ee, Essence'ın vardı yine kapatıcı ama onu sürdüğüm zaman daha çok böyle bir şeyler bırakıyordu. Ee, bunu da sürdüm, denedim. İzlenimimi anlatayım. Şöyle ürün şurada böyle size belki fikir oluşturması için dursun. Ee, sürdüğüm zaman gerçekten e, memnun kalacağım şekildeydi. Fakat birazcık böyle tortu bırakır gibi oldu ama makyajı tamamladığımda o çok fazla da yoktu. O yüzden bundan memnunum şu anda. Yani kullandım, memnunum. Ve eyebrow pencil, e, kaş kalemi, fırçası şu şekilde.
Ee, ve yani aşırı kullanmamakla birlikte mesela özellikle kaşımı alırken e, böyle buna bir hırsla dalmışım herhalde, bilmiyorum. Daha şey oldu kaşım. Burada biraz daha fazla, bir iki tane fazla aldığımı gördüm. Hemen bunu onunla dengeledim. O yönden süper oldu. Ben o yönden kullanmayı çok seviyorum. Ay, çok sıcak hava. Şimdi ya bir de pencereler falan da kapalı çünkü ses dışarıdan gelip herhangi bir videoyu bozacak şekilde, sesimi bastıracak şekilde olmasını istemedim. Gelelim benim en çok ürünlerimi kullanmayı sevdiğim U S, Yves Rocher, Yves Rocher çünkü bunun telaffuzunu tam bilmiyorum. Kendime göre söylüyorum şu an. Ee, geldik Yves Rocher'a. Tabii neden bunu tanıttım önce bilmiyorum. Çünkü bu aslında hediyesi. Yves Rocher çok fazla hediye veriyor. Yani özellikle doğum gününüzse gerçekten çok karlı alışveriş yapıyorsunuz. Yaklaşık sizi altı ay falan götürecek şekilde e, alışverişi yapabiliyorsunuz. Zaten e, özellikle o zaman şu fondöteni tanıtayım öncelikle. Bunun fiyatı altmış lira bandında olması lazım. Ben ne kullanıyorum onu söyleyeyim. Şöyle paketini tanıtayım. Ben ne kullanıyorum? Bununki Rose tarzı bir şeydi sanırım ya. Ben her gittiğimde bunu kartımdan baktırıyorum. Onlarda eski alışverişin şeyi oluyor. Görünümü oluyor kartı geçirdiği zaman. Oradan eskiden verin diyorum. Yani açıkçası bilmiyorum adını. Rose olması lazım ama. Rose'lu bir şey. Ama herkesin ten rengine göre farklı zaten. Ama bunu kesinlikle beğenerek kullanıyorum ve ben her e, dışarı çıktığımda fondöteni mutlaka süren biriyim <laughs> açıkçası. Ve o yüzden de e, şunu söyleyebilirim. Yaklaşık bir altı ay falan gidiyor ya. Gerçekten gidiyor ve verdiğiniz paraya değiyor. Kesinlikle cildimde bozacak hiçbir şey yapmadı. O yüzden aşırı memnunum bundan. Yani bu çok güzel. Ee, bu eyeliner. Bakalım. Eyeliner zaten ucundan tanıtayım ben size. Ucuyla daha iyi bir fikir oluşturur size. Şöyle şu şekilde bir ucu var. Bu şekilde ucu var. Ben bunu kullanmaktan çok memnundum. Arada e, başka markalarınkine başladım. Fakat eyeliner olarak memnun kalmadım. Sanki göz kalemiydi. Yani asansörlü de olsa göz kalemi şeklinde olması beni rahatsız etti. Bu benim önceden kullandığım Yves Rocher şeyi. Bu daha ince. Ee, eyeliner sürmeye yeni başlayanlar için e, böyle bir şey tavsiye ettiklerini söylemişlerdi. Ancak bunun ucunu değiştirmişler. E, bu şekilde yapmışlar. Dediğim gibi ben arada başka eyelinerlar denemeye kalkıştığım için ve memnun kalmadığım için tekrar dönüş yaptığımda e, böyle ucunun kalınlaştığını söylediler.
Ve tabii göz için en önemli diğer bir ekipman rimel. Rimel. Beyaz olan rimel. Bilmiyorum, hani özel bir isimleri yok sanırım. Ben hep dış görünümünden anlıyorum. Ee, siyah renk aldım. Normalde kahverengi ile siyah arasında çok kararsız kaldım. Kahverenginin gözü e, daha da böyle yorgunluğunu aldığını e, ve doğal görünüm sağladığını söylediler. Ancak ben böyle bir tedirgin oldum. Yine de siyah aldım çünkü eyeliner'ı siyah çekiyorum. Hani belki bir renk farkı falan rahatsız edici bir durum olur diye emin olamadım. Bu arada bunların fiyatına değineyim ben ya. Değil mi? Şimdi eyeliner'ımı kırk iki doksana aldım. Severek kullanacağım için paraya kıydım. Ee, bu Flormar'ınki ya, bir dakika. Ee, eyeliner'ı öyle aldım ve rimelim. Maskara, yoğun hacim maskaramı da elli liraya aldım. kırk dokuz doksana aldım. Ve gelelim dudak kalemine. Dudak kalemi, e, şu anda da dudağımda dudak kaleminin üzerine sürülmüş, iç kısmına sürülmüş ruj var. E, memnun kaldım mı? Yves Rocher'ın bütün ürünlerine hayranım. Fakat bundan memnun kalmadım. Çünkü kullandım gerçi, ucunu da böyle göstereyim ama bunun numarası neymiş? Belki siz de bu tarz bir şey. sıfır bir Rose. Ben rujlardan gidiyorum herhalde, bilmiyorum. sıfır bir numaralı ruj. Neden memnun kalmadım? Buna da ne kadar verdim bu arada? yirmi dört doksan verdim. Neden memnun kalmadın derseniz, yani çok fazla, ya biliyorsunuz dudak kaleminin hani ince olup böyle kenarlardan gidersiniz. Fakat bunda hemen bir ince uçlu kalmıyor. Hemen dağılma şeklinde. Biraz fazla sıvımsı herhalde. Bilmiyorum ben de çok fazla ama yani yine de kullanıyorum yani. Yine de severek kullanıyorum. Ne yapıyorum? Kenarına e, peçeteyle, pamukla düzeltmeler yaparak onu gideriyorum ve kullanıyorum. Yani sonuçta rujumla benzer renk, o yönden bana avantaj sağlıyor. Bu da e, hediyesi. Eğer Yves Rocher'dan, Yves Rocher'a üyeyseniz, hatta ben de kart olmuş lazım cüzdanımda, bir saniye. Hemen göstereyim. Şu şekilde bir kart veriyorlar size. Ve e, bu kart ile çok fazla kampanyası oluyor. Gerçekten birini yakalayamazsanız yakalayacağınız başka kampanya oluyor. Memnunum o yönden. E, bu da ne şekilde? kırk dokuz T L'lik alışverişe on beş T L indirim anında fiyattan düşüyorlar. Ve bu. Bunu hediye ediyorlar. Bu ıhlamurlu, bir de yağlı saçlar için vardı. Bu şekilde e, hediye veriyor.
Bunun normalde fiyatı eğer beğendiyseniz yirmi lira, on dokuz doksan şeklinde bir fiyatı var. Bu şekilde bunlardan bahsediyorum. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Ben böyle alışveriş merkezini gezerken hani aa sadece kozmetik, kıyafet gezeyim falan değil. Ben böyle bütün mağazalara giriyorum tek tek. Hatta marketlerine bile giriyorum. Şimdi girdiğim iki marketten e, beğendiğim iki ürünü söyleyeceğim. E, birisi şu. Baram baram. Ay şu aa yırtıldı. Olmadı böyle ya alırken. Bunun fiyatı ne kadar tahmin edin. Aa, burası da düşmüş. Paket konusunda biraz şeyler galiba. Ama olsun, kağıtları güzele benziyor. Renkli renkli, çok güzel. Ee, bunun fiyatını ben üç lira ödedim. Gerçekten şuna üç lira ödemek beni aşırı mutlu etti. Çünkü bu biliyorsunuz sadece şu ortadaki kısımda olanlar var. Onlardan aldığınız zaman yaklaşık zaten dört beş lira gibi bir şey ödüyorsunuz minimum. Fakat şöyle Noki'nin Memo Combo diye böyle bütün boyutlarıyla, bütün renkleriyle karşınızda. Ee, ben bunu çok severek aldım. üç liraya aldım. Mutluyum. Şöyle dosyanızın arasına koyabileceğiniz şekilde de arkası siyah bu arada. Şöyle gösterelim. Arkası siyah. Bu şekilde. Aa, düştü komple. <laughs> Şey, neyse yani. Yapışması güzel olsun. Hatta yapışmayı beraber bakalım mı ya? Hemen ben de şuradan çıkarayım. Yapışma etkisi nasıl, bunu beraber test edelim. Buradaki yapışması gitmiş zaten, o yüzden düştü. Bakıyorum, elime yapıştırarak bak. İyi ya, ama biraz kolay çıkıyor gibi. Ya ben bunu ne için düşündüm biliyor musunuz? Böyle defter arasını sayfaya yapıştırmak için. O yüzden zaten çok fazla düşme problemi beni bağlamayacak açıkçası. Defterin arasına yapacağım için. Ee, ama üç liraya zaten gayet gayet iyi yani, ben memnun kaldım. Nereden aldığımı söylemedim. Dediğim gibi marketlerini de gezdiğim için ben e, Özdilek A V M, Gert, Özdilek Hipermarket, Özdilek A V M'deki Özdilek Hipermarket, böyle de açıkladık. Çünkü e, Özdilek Hipermarket gerçekten bence çok uygun fiyata çok tatlı şeyler var. Yani ev için böyle hipermarketten alacağınız o şeyler var ya, onların hepsini böyle bir liraya, iki liraya bazen kampanyaya indiriyorlar. Gerçekten çok tatlı. Ben çok beğeniyorum. Ve başka bir ee, bu göstereceğim ürün yaz için gerçekten bence çok iyi çözüm olacak bir ürün. Bu ürün Migros'ta elli lira üzeri alışveriş yapanlara yedi lira. Ve e, normaldeki fiyatı da yirmi beş lira.
Touch Me vantilatör, mini vantilatör. Ee, şöyle bakın, bir paketini göstereyim. Şu şekilde ve renkleri de bu renkler var. Gerçekten bayılarak kullanacağıma inanıyorum. Çünkü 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 çıkaramadım bir saniye. <laughs> Çıkarması zor oldu. Kağıtları düştü. Şimdi şöyle bir mini vantilatör. Kendimi kaptırdım, serinletmeye gideceğim şimdi. <laughs> Ee, böyle bir vantilatör ve e, benim bundan daha önce böyle bilgisayar başını falan kullanmak için siyah renkte vardı ve gerçekten bundan çok çok daha ince böyle plastikleri vardı. Fakat bu gerçekten sağlam bir şey ya. Gerçekten sağlam bir şey. Şu şeyleri şöyle yakın gösterebilirsem de deneyeyim. Kalın ve hani böyle korkutucu değil. Şuraları falan bayağı sağlam. Yani hareketi birazcık böyle zor ama zor olması aslında güven veriyor. Arkasında şu şekilde bir butonu var. Ve bakalım test edelim. Şimdi. Bakalım. Özellikle sıcakta şimdi bana çok iyi gelecek. Ben çok terledim çünkü. Ay. Şimdi başlıyorum test etmeye. Sizin yerinize test ediyorum. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Ya büyük vantilatörler gibi e, şey değil. Kocaman bir hava vermiyor. Zaten derecesi yok ama kesinlikle tatmin edici. Bu şekilde bir sesi var. E, kesinlikle tatmin edici ya. Ben çok beğendim. Çok. Yani bu yaz gününde süper gidecek. Herhangi bir numarası var mı özel bir şey yapacağım? Model numarası yazıyor ama buna gerek yok zaten ya. Aslında yine de söyleyeyim, belki hani Migros'ta kalmamıştır. Ee, belki internetten bu öyle bir şey bulmak istersiniz falan. Touch Me vantilatör mini fan. Ee, dört inç ve burada bir model numarası var. Ee, on beş bin yedi yüz on dokuz yazıyor. Bu şekilde ben buna bayıldım. O yüzden ha hatta şunu da söyleyeyim. İçinden böyle bir şey çıktı. Bu da e, vantilatör kullanırken misafiriniz mi gelecek peki? Yani hem sıcak hem misafir gelecek hemen. Şunu aa gitti. Bakın. Bir saniye ya. Bunun arası yok muydu? Bu böyle bir filtresi var.
Bunu <laughs> He, şurada şöyle bir kilit kilit açma şeyi var. Çünkü şu an sizle keşfettiğim için böyle bir durum yaşadım. Ay, tamam. Çünkü şunu şöyle kilit açıp düşüyor. Kilit döndürmeli şeyleri var. Bakın çıkıyor ve takıyorsunuz. Çünkü bunun arasındaki filtreyi değiştirebiliyorsunuz. Anladım. Şu an filtresini düşürdüm ben. Zamanı kaybetmeyelim. Ee, böyle aroma filtresi. Bu filtreyle misafiriniz gelecekse dediğim gibi şey yapıyor. Araya bir şey var mı ya? Hem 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 hem. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Şimdi şöyle. E, kapağı çıkarmak için başlığı ters yönde çevirin diyor. Tercih ettiğiniz birkaç damla aroma yağını. Tercih ettiğimiz birkaç da böyle damla bir şey damlatıyoruz. Çok sevdiğimiz bir şey var. Hemen damlatayım mı? Şunu, <laughs> şampuanı. Yok, şaka yapıyorum tabii ki de. E, aromayı şey yapıyorsunuz, koyuyorsunuz. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra vantilatöre takıyorsunuz. E, fanın ön ızgarasına yerleştiriyorsunuz bunu. Sonra da fanı çalıştırdığınızda, mini vantilatörü çalıştırdığınız zaman çok hoş bir koku yayıyormuş. Bu şekilde. Ah, kilitleyemedim ben bunu. Neyse. Evet arkadaşlar, e, hava çok sıcak ve ben dışarıdan herhangi bir ses gelmesin diye camları da kapattım. O yüzden çok terledim. E, böyle yüzümde bir çok fazla parlama oldu. Bunun farkındayım. E, buna da çözüm bulabildiğim ve hatta şunu da kadrajdan çıkaralım. Bütün ürünleri bir kenara koyalım ve size güzel bir veda edeyim ben. E, yani kısacası benim aldığım ürünler böyle. Eğer siz daha uyguna bulduysanız, daha güzel, e, bunlar benim aslında sık kullandığım ürünler. Ben size aynı zamanda sık kullandığım ürünleri anlatmış oldum. E, böyle uygun fiyata bulduğunuz şeyler varsa bana yorum olarak bırakırsanız ve ayrıca e, abone olursanız sayfama çok çok sevinirim. E, devamını gelmesi için beni şevklendirmiş olursunuz. İzleyen herkese, sıkılmadan sonuna kadar izleyen özellikle herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bu şekilde alışveriş videomu paylaştım. Bu benim aynı zamanda ilk videomdu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteğinizi bekliyorum açıkçası. Çünkü ilk videom, dediğim gibi böyle bir şevklenmek istiyorum ve size çok daha güzel videolar paylaşmak istiyorum. Ee, ileriki videolarda başka konularda belki görüşmek üzere.